Bugün Clove'la rank atlıyoruz. Arel'im başlat kardeşim. Arkadaşlar bu arada 679 abone oldum. Abone olan herkes için çok çok teşekkür ederim. Ve Ori'nin önermiş olduğu bir tane crosshair var. Onu test edeceğiz bugün.
Karşılaşma bulundu.
Arel'im bizim Radiant olduğumuzu inanmıyorlarmış. Biz Radiant'ız değil mi?
Evet.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Neymiş, biz bronzmuşuz falan filan. İnanmayın arkadaşlar ya. Bronz olmasak bronzum der miydim ben ya?
Ben oruç muydum ya?
Arkadaşlar hemen nişangah yapıştırıyorum. İki aktar yapıştır.
Okudum, kabul ediyorum.
Uy. Oraya. Sen
Oha, adamın attığı crosshair harbiden taşaklıymış.
değil mi?
O ne oğlum?
Değil mi?
Squid Game 2'deki o şey kurabiye gibi oldu.
<laughs> Ne alakalı? Bir dakika, vuruş yalan, Allah çarpsın yalan.
Enes'ciğim, benim için bir de bir tane smoke çakar mısın?
Oğlum Crusader harbi oynatıyor lan. Vallahi oynatıyor Crusader kanka. Ölmesem oynayacağım da işte. Tik tak tik tak.
Saatte bir bomba.
Aldım bir. Alamadım iki.
<laughs>
Öldüm üç. Ben böyle oyun oynayamam kanka. Oo. Sage bir kill alıp beni kaldırır mısın? Sage beni kaldırman lazım. Bu el dönmez yoksa. Yazıklar olsun sana.
Bak abi bir şey söyleyebilir miyim? Dinle. Bak Deadlock'a bak, tamam mı?
Efendim.
Adam burada önünde.
Tamam.
Hatırlarsan dedim ki midden şuradan adam geldi. Brimstone geldi. Adam duvara atıyor, yukarı atıyor. Ulti onu tut.
Aha adam geçti. Gel kardeş, kral gel. Aldım bir. Aldım iki. Bu maç böyle oynanır ya.
Allah Allah.
Ben bunu nasıl iyi oynayacağımızı öğrendim. Anlatayım mı sana?
Hı.
Helal.
<laughs> Ölme amına koyayım seni.
Bana salsanıza kardeşim böyle. Haksız mıyım Arel, anlat bakayım. Arkadaşlar bir önceki videoya gelen yorumlarınızdan, abonenizden, like'larınızdan dolayı herkese teker teker çok çok teşekkür ederim. Ve böyle videonun devamı gelmek istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Cansınız. Bu da yalan. Oha! Ez, çerez, mayonez, patates, yem. Arkadaşlar videonun daha sonuna geldim. Böyle videonun devamı gelmek istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın.
Allah'a emanet, like atıp emanet olun.
Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.